Öldürür yani sürüye sürüye gene getirir. Nitekim de öyle yapıyor. Döve döve götürüyorlar. Mesela böyle anlatılan mesela çıkıyor birisi konuşuyor. Cuma'dan evvel yani namaz vaktinden evvel onları dinliyor filan. Ondan sonra namaz vakti gelince kalkıyorlar, eve gidiyorlarmış. Kapıya askerler dikmişler ve döve döve onları camide tutuyorlar. Kaynaklar anlatıyor. Bunları ben İktibas'ın doksan altı, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dördüncü sayılarında anlattım. Kaynaklarıyla, deliller ve sayfa, baskı kitabı ismi filan. Bahru Rak, Rakaik nedir? Bahru Raik Azasay Sağlık isimli kitabından bunları uzun uzun Mehmet Hatipoğlu'ndan almıştım onu. <clears throat> Bunları yazdım. Yani bugün Cuma'nın sahih olmadığı kanaatindeyim ben şahsen. Herkes benim kanaatimde olmak zorunda değil. Yani benim araştırmalarım beni bu noktaya getirdi. İslam devleti yok ki onun bizim seçtiğimiz başı olsun. O olmayınca onun tertip ettiği toplantı da olmaz. O toplantının bir anlamı da olmaz. Ama bu devlet ne diye sahip çıkıyor? Bu devlet derken kol hükümetini kastetmiyorum tabii. Türkiye'ye gönderme yaparak söylüyorum. Türkiye Cumhuriyeti. Bakıyor ki böyle cumayı mumayı millet kılarsa ay var çocuk esirgeme kurulundan bahset, gazoz helaldir de haramdır de desin dursun, millet uyuyor uyuyor. Hutbeler okunuyor, cumalar kılınıyor diye mevcut hükümet de İslam devleti biliyor mu? He. Hutbede onun adına okunuyor mu? Ve Ömer ve Osman ve Ali ve bakiyeti sahabe diyor mu? He. Anlamıyordu zaten ne dersen de. Dokunma o zaman bunların cumasına. Haftada iki kılsınlar varsınlar. Ne zararı var? <laughs> Buyur efendim. Değil mi? Hükümete hiçbir mahsuru yok efendim. Bence mahsuru yok derler ya. Yani Türkiye Cumhuriyeti'ne Cuma'nın, Türkiye'deki şimdiki Cuma'nın hiçbir mahsuru yok efendim. Sonuçta vatandaş devletinden razı oluyor mu olmuyor mu ona bak sen. Rejim ona bakıyor zaten. Öbür türlü sana toplantı yaptırır mı ocağını yakar. Evet. Ama Türkiye'nin her tarafındaki o toplantıya rıza gösteriyor. Hiç ses çıkarmıyor. Bilakis kendi teşvik ediyor. Hatta son zamanlarda Cuma'ya gidilmez dedik ve millet de biraz ayaklandı filan, gitmiyorlar, gitmiyorlar. Dairelerde filan Cuma'ya gitmeyenlerin hakkında memuri muhakemat kanununa göre dava açıyor. <laughs> Ulan size ne? Dini mi kabul etmiyorsunuz? Cumasından size ne? Heriflere bak lan. Tabii işine gelmiyor. Yani ayıplarının ortaya çık çıkaran bir iş oluyor. Bu onun için emin olun Cuma'ya birçok valilik tamim çıkarıyor şimdi. Yani dindarlıkta Özal'ı geçecek ya Demirel. Birçok genel müdürlük, bakanlık filan valilik tamim çıkarıyor. Namaz vakitleri Cuma'ya göre, hatta öğlen namazına göre şey mesai saatleri ayarlansın diye. Evet, geçen gün Türkiye'de mi yahut gelirken uçakta okudum. Bilmem ne valiliği Cuma'ya göre ayarlansın diye tamim çıkarmış mesai. Yani on ikiye kadar, on ikide de Cuma oluyor belki yahut on ikiye on kala, hani diyelim Diyarbakır'da biraz daha erken oluyor Ankara'ya nispetle. O anda öyle tamim çıkarmış. Yani memurlar Cuma'ya gidebilmesi için işte yarım saat evvel bırakılacak. Ondan sonra da yarım saat evvel başlayacak. Dolayısıyla mesai saati kaybı olmayacak. Fakat yani idare dine uymuş olacak. Tabii bu avanak millet de ayakta uyuyor afyon çekmiş gibi. Yani şuna bak, yani neredeyse Demirel günün birinde Kocatepe Camii'nde çıkıp da o kazma dişleriyle hutbe filan irad ederse hiç şaşmayın yani. Bush bile Cuma'ya gelebilir yani. Öyle. Gittikçe durum ona gidiyor yani. Böyle sen aldattığın sürece karşı taraf niye aldatmasın ki? Gayet tıkırında yürüyor işler. Evet, Cuma ile ilgili geniş geniş delillerini filan da dergideki yazımızda bulabilirsiniz. Gerçekten dört başı mamur bir yazı oldu. Epeyce de beğeni almış idik o yazı dolayısıyla hiç kimse de o konuda o kadar açık ve net olmamıştı. O gün o vakitte ya Cuma farzdır, Cuma farzısa öğlen farziyetten düşer yahut da Cuma farzı olmamışsa öğlenin farziyeti devam eder. Biz öğlenin farzını kılıyoruz o, o kadar. Ne zaman ki İslami bir devlet olur, bizim rızamızla Allah'ın hükümleriyle hükmetmesi üzere kendisine biat ettiğimiz başkanımız bizi haftalık toplantıya çağırır. Koştura koştura ölüm döşeğinde olmazsak ve araba maraba çarpıp bir yerimizi kırmamış olursa koştura koştura gideriz. Çünkü devletimizin toplantısına biz katılmayalım derler mi katılır? Elbette ki katılırız. Ne yapmış ne etmiş bilgi verir alırız. Yönlendirir yönleniriz. Allah'tan korkutur korkarız. Unuttuklarımızı hatırlatır hatırlarız. Biz de onları eğrilirse doğrultmaya çalışırız. Allah'tan kork kork deriz. Şu iş şöyle şöyle deniyor. Ne oldu bu iş? Bak üstünde bir entare görüyoruz. Bu entare nereden çıktı? Bize dağıttığınız kumaştan hiç kimseye çıkmıyorken sana nasıl dikti, dikildi bu elbise deriz. Hesabını sorarız. İşte cuma toplantı, yani toplantıların anlamı budur. Ümmetin yöneticilerin muhasebesini yapabildiği, bu konularda sorular sorup cevaplarını alabildiği, yöneticilerin de ümmete haftalık da olsa hesaplar verdiği, açıklamaları yaptığı, bilgiler verdiği toplantılardır. Yani çıkıp orada soracaksın, yarım ağızla bile efendim işte İlksan suistimali ne oldu filan. Yok öyle bir şey diyor. Demirel hemen susu veriyorlar. Yok öyle bir şey diyor. Ulan var işte üç yüz milyar gitmiş. Yani etmez bir arsaya sen verin demişsin, vermişler. Ve herif trilyoner olmuş. üç yüz milyarı birden kaldırmış işte. Yolsuzluk yaptıkça terfi ediyor herif. Başbakandı bu yolsuzluğu, Cumhurbaşkanı oldu şimdi. Terfi yani. Evet.
Dün şu veya bu şekilde gücümüzün yettiği kadar Cuma'dan bahsetmeye, Cuma ile ilgili bilgilerimizi vermeye ve sonuç çıkarılmasını kolaylaştıracak şekilde görüşlerimizi de belirtmeye çalıştık. Daha tafsilatlı bilginin de bu konuda daha detaylı anlatımın ve delillerin de vaktimizin müsait olmadığı için anlatamadığımızı, lakin İktibas dergisinin bin dokuz yüz seksen dört yılı da yayınlanan dördüncü cildine ait sayılarda olduğunu doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört galiba bahsettik, söyledik.